konuşlanması arzu ettiğimiz 3 puanı alamadık. 1-0, 2-0 sıfır, sıfır yapıp arkasında 2-1 sonra 3-1 yapıp 3-3'e üç, bitmesi bizim için bir hayal kırıklığı oldu. Kazanılması, kazanılması gereken bir maçta 2 puan kaybettik. Tabi bu rakip için tabi olağanüstü başarı. Ama daha çok Norveç ve Hollanda için bir avantaj oldu. Bu maçtaki bizim kayıplarımız. Çünkü bu tip takımlara puan kaybı yapmamamız gerekiyordu o anlamda da sahaya çıkan bütün oyuncular elinden gelen gayreti gösterdi. Ama dediğim gibi oyun tarzımızdaki tam tempolu oynamamak, işte pas top kayıplarımız oldu. rakibe baskı yaparken birlikte yapamadık, geç kaldık. Bu yüksek toplarda ve duran toplarda rakibe engel olamadık. Bu da skoru alemize çevirdi. Rakip daha diriydi. Belki iki maçın yani tabii bunu konuşmak çok doğru değil ama İki maçın temposunu bu maçta gösteremedik yani tempo olarak. Eğer o tempo olsaydı oyun olarak da daha etkin olabilirdik. Ee, bu maç geride kaldı. ve sonuçta üç maçta yedi puan nereden baktığına bakarsak e, işte iki tane zorlu maç arkasından Letonya maçı Letonya'yı yenip diğerlerinden birine beraber kalsak iyi diyebilirdik. Ama bu şekilde bitince biraz daha moralimiz bozuldu. Ben de biliyorum ki bütün e, Türkiye futbol severleri de Aynı yaşıyor yaşıyorlar, o yüzden biraz kahrolma şeklinde üzüntü var. Ama futbol sürprizleri açık. Bugün de o sürprizleri biz eee başımıza geldi gördük. Tercüme edelim. <laughs> we are uh, we are sorry that uh, we drew this game. Our players are also very sorry. We would have had an advantage uh, if we had uh, three points in this game. Uh, so it would have been three games or three points. But we couldn't do it. We had the chance to win. Uh, we wanted to win. In the second half, we slowed down in our attacks. We lost our pace. Uh, the high high balls, high crossing balls. Uh, we made some mistakes, and our uh, opponent uh, took advantage of it. One nil, two nil, two one, three one, three two, and then three three. Uh, we uh, we lost. Uh, we we made mistakes, especially when we were. Uh, Attacking and pressing, and those balls came back to us. We lost our uh, pace. Uh, we are very sorry that this happened. Uh, we would have had a great advantage if we had three points from this uh, because we won against uh, Norway and um, uh, Holland. Uh, we should have had three points, but we didn't. But this is what, what it's about. Uh, we'll look at the games to come. In, Soru var mı burada? Yoksa dışarıdan gelen Aybars Ünalp'in bir sorusu var hocam. Ee, öyle sonuçlara alıştık ki 3 maçta 7 puan bile neredeyse bizi üzdü. Ee, i̇ki müsabakaya oranla bu müsabakanın bu şekilde bitmesinin sebebi neydi ve e, Hakan'ın oyundan alınmasıyla ilgili özel bir sebep var mı diye sormuş. Ee, önce sakatlarla ilgili söylüyorum. Yani özellikle iki, üç oyuncum e, Adile gerginliği sertliği yüzünden dışarı almak zorunda kaldım. Dediğim gibi yorgunluk birikti. Ama böyle dışarı çıkmayan, saha içinde kalan da yorgun oyuncularımız vardı. Onu söylemeye çalışıyorum. Zaten oyunun gidişindeki tempo arttırma sebebimiz de bir tane soydu. Yani e, ikinci yarıdan 60 dakikasından sonra e, tempo düşmeye başladı. Onu görüyoruz. Değişikliklerinde çok büyük katkı yaptığını düşünmüyorum. Ama e, genel olarak dediğim gibi oyun başından itibaren bu tip oyuncuların e, Dirençli, savaşçı, agresif oynayan takımlara karşı daha tempolu, daha pas yüzdesiyle işte hızlı pasla da oynamak, aynı zamanda top kaybından sonra baskı yapmak gerekiyor. Bunu çok çok iyi yaptığımızı söyleyemeyiz. Bunu yapmak için de dediğim gibi güçlü olmak gerekiyordu, daha diri olmak gerekiyordu. O diri olmayı iki maçta enerji olarak harcadığımız için burada göremedik mesela. Diğer maçlarda bu tempomuz daha iyiydi. Burada oyun kurarken de buna ihtiyaç var. Çünkü hücum ettiğiniz zaman bu daha da zordur. Ee, ama skorlar geldikten sonra özellikle üç birden sonra yani o, o gollerin yenilmesi bizim için tabii çok büyük bir eksiklik. Çünkü duran toptan yani bütün oyuncularımız orada. Seken topları işte dönen ikinci topları orada hatalar var tabii. Vurdurduk ikisine de vurdurduk. Yani geriden uzun dikine atılan bu topları yemek bizim gibi takımda özellikle Hollanda'da iseydik veyahut da e, Norveç'te biraz daha normal gelirdi ama duran topları iyi kullanıyor Letonya hücumda. Savunmada zaafları vardı ve onlar da başarılı oldular duran toplarda. Hakan'la ilgili özel bir şey var mı? Hakan işte sakatlardan bir tanesi. Yani Kasım'da ikinci yada çıktı ama o bir on dakika düşündü. Sonra biraz daha uzattık. Ondan sonra çıkardım zaten. Bu sonuçtan sonra şimdi önümüzde bir Avrupa Şampiyonası var. Ona nasıl hazırlanacak ve ondan sonra tekrar Dünya Kupası var diye sormuşlar. Onu nasıl cevaplayacaksınız? Ya tabii bizim Avrupa Şampiyonası farklı bir kulvar. Şimdi buradaki 3 maçta bu maça girdi çıkarken 9 puan hedefliyorduk. Maçı kazanmak istiyorduk. Bu olmadı. Bunu bir moralsizliği oldu ama bu kayıpları her zaman yaşanabiliyor futbolda var. Üç maça baktığımız zaman yedi puan iyi de görünüyor. Normaldeki kağıt üstünde baksak rakiplerden birine beraber kalsaydık Norveç ve Hollanda'dan Le Letonya'yı yeseydik daha iyiydi ama e, bu seviyeye çıkamayacak durumda görünen bir takım olarak letonya'ya kaybetmek dediğim gibi Norveç'in için, için özellikle Hollanda'yı iki takım için de bir avantaj oldu. Bizim için de büyük bir kayıp oldu. Biz şimdi bu maçları bitirdik, ee, son üç maçta baktığımız zaman yani ilk üç maç diyelim veya oynadığımız tüm maçlarda yedi puanla lider durumdayız. Ee, bu durumda e, Eylül ayında müsabakalar başlayacak, orada da üç maç var, orada da sonuncu maçımız Hollanda ile ilk maç Karadağ sahamızda Cebelitar'a e, gideceğiz, sonra Hollanda ile oynayacağız. Ama ondan öteki de Avrupa Şampiyonası var, Avrupa Şampiyonası ile ilgili e, Mayıs'ın ortağından sonra kampa gireceğiz. Haziran ayında da turnuvaya katılacağız. Orada hep beraber göreceğiz. Evet teşekkürler. İyi akşamlar. Teşekkürler. İyi akşamlar. Basın toplantısı sona erdi.